Bugün sizi günümüzden yaklaşık 100 yıl öncesinde yaşanan bir hatıraya götüreceğim. Olay Mustafa Kemal Paşa ile eşi Latife Hanım'ın sancılı boşanma sürecinin üstünden çok geçmeden meydana gelir. Mustafa Kemal Paşa, Latife Hanım ile boşanmalarından tam 2 ay sonra Balıkesir'e bir ziyaret yapar. Balıkesir'in 2. Kolordu Kumandanı Hikmet Paşa, o gece Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri şerefine askeriyede bir ziyafet verecektir. Askeriyede bir telaş vardır. Malum en büyük asker, bir lider, bir Halaskar gazi askeriyeyi ziyarete geliyordur. Temizlikler yapılır, en güzel yemekler hazırlanır ve gazi hak ettiği gibi titizlikle karşılanır. Ortam heyecanlı ve neşeli bir asker topluluğundan oluşmaktadır. Tabi rütbesi büyük olan komutanlar paşa ile aynı masayı paylaşma şerefine de nail olmuşlardır. O sırada askerliğini Balıkesir'de yapan hafız ve dini musiki okuyucusu Cevdet Soydanses, saz heyetinin baş hanendesi yani solisti konumundadır. Yemekler yenilirken sıra tabii ki musikiye gelir. Mustafa Kemal Paşa masanın tam karşısında oturan saz heyeti ve hanendelere "Haydi bir şeyler okuyun" der. Cevdet Hoca sazlara dönüp "Kürdili asker yapalım" der ve sazlar icraya başlar. Kemençeci Vasilaki Bey'in bestelediği peşrevin birinci hanesi ve teslimi çalındıktan sonra genç hanende o günlerin meşhur bir şarkısı ile başlar. Karşıyaka'da İzmir'in gülü, seyran ediyor elinde mülü. Ama genç hanende ikinci mısrayı okuyamaz. Mustafa Kemal Paşa elini şiddetle masaya vurur. Hanende ve saz heyeti susarlar. Salonu ölüm sessizliği kaplamıştır. Herkes bu keyifli ortamın neden bozulduğunu, paşayı neyin bu kadar sinirlendirdiğini, masaya elini vuracak kadar neyin hoşuna gitmediğini merak ediyordur. Lakin cevap çok basittir. Latife Hanım köken olarak Uşaklı olsa da doğma büyüme İzmirlidir ve paşa ile henüz çok taze boşanmışlardır. Bu şarkı ise paşaya hiç şüphesiz Latife Hanım ile olan tartışmalarını ve kalp sancılarını anımsatmıştır. Genç hanende Cevdet hiç bilmeden paşanın damarına basmış bulunur. Mustafa Kemal Paşa, "Çocuk, sen hiç İzmir'in gülünü kokladın mı?" diye sorar. Genç hanende korka korka "Hayır paşam" cevabını verir. Mustafa Kemal Paşa susar. Gözleri birkaç saniyeliğine uzaklara dalar ve sonra "Bu şarkıyı okuma" der. O gün anlaşılır ki Mustafa Kemal Paşa artık ne Karşıyaka'nın gülünü, ne İzmir'i, ne de Latife Hanım'ı anımsatacak tek bir